Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Torku marka 1 kilogram tereyağın fiyatı 123 lira. Familia marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 126 lira. Elit marka 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 46 lira. Torku marka 400 gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 45 lira. Elit markasına ait 750 milim sıvı sabun çeşitlerinin her birinin adet fiyatı 11 lira. 6 adetten oluşan Kızılay gazozunun fiyatı 23 lira. 525 gram inek koyun peynirinin fiyatı 53 lira. Aynı gramajdaki inek keçi peynirin fiyatı ise yine aynı şekilde 53 lira. 800 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 38 lira. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Duru banyo sabunu dörtlü klasik paketin fiyatı 35 lira. Aynı ürünün lavanta kokulu olanının fiyatı ise 35 lira. 680 gram ağırlığındaki kornişon turşusunun fiyatı 15,50. Kremalı ve vanilyalı gofret çeşitlerinin fiyatları 9 lira. Familia marka 12 adetten oluşan rulo havlu kağıtların fiyatları 83 lira. Seyidoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvaların paketleri 20 lira. Omo'dan 5,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 123 lira. Elit markasına ait 1,5 litre ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicilerin fiyatları 11 lira. Ören marka 830 gram ağırlığındaki domates püresinin fiyatı 30 lira. L boydaki 900 gram ağırlığında siyah zeytinin fiyatı 50 lira. Perwoll marka 2 litre ağırlığındaki renkler ve siyahlar için deterjanın fiyatı 48 lira. Peros markasına ait 7 kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için toz deterjanın fiyatı ise 100 lira. Eti markasına ait 4 adetten oluşan kremalı bisküvinin fiyatı 10 lira. Tunaş marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu ve sade helva çeşitlerinin fiyatları ise 20 lira. Avşar marka 6 adetten oluşan sade maden suyunun fiyatı 14 lira. Hünnap marka 400 gram ağırlığındaki bebe bisküvisinin fiyatı 33 lira. 360 gram ağırlığındaki Bioblas marka şampuanların fiyatları 30 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 14 lira 20 kuruş. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu nohutun fiyatı 22 lira. 1 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeklerin paketleri 18,50. Bu arada tekrar hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. 180 gram ağırlığındaki dana kangal sucukların paketleri 28 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 2,5 kilogram Anadolu Osmancık pirincin fiyatı 63,50. Donuk gövde tavuğun kilogram fiyatı 31 lira.
1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın fiyatı 65 lira. 500 gram Çaykur tiryaki çayın paketi ise 36,50. 100 gram ağırlığındaki Türk kahvelerin paketleri 13 lira. Milo markasına ait 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 78 lira. Teno markasına ait 16 adetten oluşan avantajlı paketin fiyatı 50 lira. Milo marka 6 adetten oluşan 2 katlı havlu kağıdın fiyatı 40 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 5 litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları 135 lira. Elit markasına ait 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 11 lira. 400 gram ağırlığındaki dondurulmuş poğaça mantıların paket fiyatları 18 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Tarım Kredi taze kaşarın fiyatı 100 lira. 450 gram Torku süzme peynir 29 lira. 850 gram ağırlığındaki Ankara süzme çiçek balının fiyatı 70 lira. Tarım Kredi marketlerde 1 kilogram tiryaki siyah çayın paket fiyatı ise 60 lira. Tarsüt marka 500 gram ağırlığındaki az yağlı beyaz peynirin fiyatı 26 lira. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 24 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.